Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Güzeller güzeli Ayça Ayşe'nin Turan'ın yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Güzel oyuncumuzun yeni ve güzel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımları bir araya toplayıp yeni videolar hazırlar. sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için e, kanalıma destek olmaya, abone olmayı, əsəbləşməyən, anuzel görüntülərlə görüşmək istəyirəm. Bir çəkə qalın. Kanalımı izləmədik qalın.